Evet, toplu bir fotoğraf
Ben Enis.
Çok memnun oldum.
aldıktan sonra sahneyi sesiyle,
YouTube kanalımız var Islak Burun isminde.
Harika.
sözüyle bu gece bize katkısı çok büyük olan ciddi anlamda da Ender Bey'e bırakıyoruz.
Özellikle sahiplendirecek hayvanları, sokak hayvanlarını ya da bir sahiplenecek kişileri bilgilendirmeye yönelik bilgiler vermeye çalışıyoruz.
Hı hı, süper. Harika.
Normalde hayvanların sahipleriyle röportajlar yapıp onların özelliklerini
Biraz ışık istiyorlar.
Hı hı.
insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Ama tabii bu organizasyonu duyduğumuzda biz böyle e, koşa koşa geldik buraya.
Hı hı. <laughs> Süper.
Kesinlikle daha güzel. E, maşallah dördünü birden.
Evet, Bella,
<laughs>
Evet. Bir bu
Bella bu festivalin
İlk önce ilk oh
kadar da evde var.
e,
maşallah.
Evet. <laughs>
görünen yüzü diyelim.
Vallahi biz bir tanesiyle zor başa çıkıyoruz, öyle söyleyeyim.
Ve bu festivalde bizi yalnız
Aynı şey hemen hemen ya.
Bir taneye bak,
Çarpı sekiz olmuyor yani.
bırakmayan kırkın üstünde S T K'ya ve siz çok değerli
problem olmuyor o kadar yani.
<laughs>
İzmirlilere de teşekkür etmek istiyoruz.
Ee, öncelikle sizi tanıtmak isteriz.
İyi ki varsınız. İyi ki bugün, bugünü bizimle paylaştınız.
Ee, Funda benim ismim.
Bundan sonra çocuk hakları için, doğa hakları için, çevre mücadelesi için ve en önemlisi de can dostlarımız için el ele, yürek yüreğe birlikte yürüyeceğiz.
Hayvanlar İçin Projeler Derneği Hipder kurucusuyum. Ee, sokak hayvanlarına ve sahipsiz terk edilmiş hayvanlara elimizden geldiğince sahip çıkmaya çalışıyoruz.
İyi ki varsınız İzmirliler. Sağ olun.
Peki nasıl insanların tepkisi? Ben en çok bunu merak ediyorum.
Ve mikrofonu asıl
Ee,
Evet, biz birkaç tane koşturan var.
sahibi Ender Bey'e bırakıyoruz.
hı hı.
Onu biliyorum.
Evet, evet.
Habire bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, onun farkındayız. Ama diğer insanlardan tepkiler, hani siz daha iyi bilirsiniz bunu.
Ee, yani çok uçurum var fark, fark olarak. Hani çok e, böyle insanın içini ısıtacak kadar mutlu olan ve hani gözlerimizi dolduran tepkiler veren çok tatlı insanlar da var.
Herkesi salamlayıram. İyi ki geldiniz. Ben de bir iki söz söylemek isterdim. Banu Hanım'a, aynı zamanda Esin Hanım'a ve belediye başkanlığa teşekkürümü bildirmek istiyorum ki
Ee, çok şuursuzca bakıp böyle hani ne, ne manyaksınız ya, ne
<laughs>
e, böyle güzel bir
yapıyorsunuz falan gibi.
Deli misiniz size, uğraşılır mı
etkinlik düzenlemekte.
Aynen yani
bunlarla diye.
Çünkü benim için e, hayvanlar çok önemli bu hayatta.
e, o, o gözle bakanlar da var. Öyle yani.
Çünkü her zaman duyduğum gibi e, çocukluktan dediler ki her şey Tanrı
Peki hani e, kaç senedir bu konuyla uğraşıyorsunuz diyeyim ben size?
Yani
Zaman olarak sorsam hani.
bizim için yaratmış. Hayır.
bu kadar aktif olarak herhalde sekiz dokuz sene.
Tanrı her şeyi insanlar için ve aynı
sekiz dokuz sene
Evet.
zamanda hayvanlar için
bayağı
Hı hı.
yaratmış.
iyi bir iyi bir zamanlama.
Evet.
Onun için biz bu dünyada, biz bu yer
Peki başarı çıtası nasıl sizce? Yani Türkiye olarak
Ya
küresinde
değerlendirirsek.
duyarlılık giderek artıyor.
aynı yer, yeri e, yürüyor ise o zaman el ele tutup
Ne bileyim hani daha böyle gençlik daha güzel yetişiyor falan,
Evet evet
birbirimizi
hani o açıdan
kesinlikle. Yeni nesilde bakış
insani olarak ve
mutluyuz.
açısı daha güzel
Aynen,
hayvanları da aynı
değil mi?
evet.
zamanda unutmamalıyız.
Ee, biz de daha çok hani okul ziyaretleri yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkürler.
Çocuklara oynuyoruz yani
Ve sizin için de tabii ki
Kesinlikle. Eğitimi sağlam tutarsak
velilerden çok.
müzik yapacağım.
zaten onlar büyüdüklerinde belki bizim artık küçükleri eğitmemize gerek kalmayacak.
Aynen. Evet. İnşallah. Aynen öyle.
Onlar onlara diye böyle düşünüyoruz. Ee, peki şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela sekiz tane dediniz evde.
Evet.
Bir bahçede mi yoksa direkt dairenin içinde mi?
Yok yok, dairede altı tane de kedimiz var.
Dairede. altı kedi sekiz köpek.
Böyle koymuş koymuş yatıyoruz yani.
Size yer kalıyor mu?
<laughs> Kalıyor kalıyor eşimle bana bir, bir şekilde aralarına sığışıyoruz.
Yani yer bulabiliyorsanız tamam, problem yok kesinlikle.
Evet. Ya şey hani hiçbiri Böyle hani bulalım alalım olmadı. Hepsi hani bir şekilde karşımıza çıkıp hani on yaşında terk edilmiş, çok hasta diye terk edilmiş falan hayvanlar.
Boynu bükük kalmışlar bir şekilde.
Evet, yani çok çok fazla hani sahiplendirme de yapıyoruz ama bazıları var ki hiçbir şekilde yuva bulamıyor maalesef.
Biliyorsunuz çünkü şimdi sahiplenirken direkt şunları duyuyoruz çünkü e, cinsi neydi?
İnsanların bazı sabit fikirleri var. He.
Irkı neydi?
Ay, ya bunlar da aslında cins hayvanlar. Dört tanesinden üçü cins yani. Ama e, bunlar mesela on yaşın üzerinde ve ikisi birlikte terk edilmişti.
Oo.
Yani ya anne kız ya iki kardeş olduklarını düşünüyorum ve ayırmak istemedik. E, on yaşın üzerinde iki tane hasta Cocker'ı, Cocker da olsa kimse almadı.
<laughs> Evet, genelde hep böyle kılçıksız olarak biz balık istediğimiz için öyle sevimli olsun, zıp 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 zıplasın.
<laughs> Evet, yavru istiyorlar illa ki. Evet. Her dönem böyle revaçta olan bir cins oluyor. İşte şimdi mesela o Pomeranianlar bilmem neler.
Evet, e, bo videomuz kesinlikle patlamış durumda.
Ondan olsun olmuşken falan.
E, <laughs> gerçekten altına yorum sürekli geliyor.
Ya. <laughs>
Biz de istiyoruz, biz de istiyoruz diye.
Ha, evet.
Ki e, hatta şöyle bir durum var. Videodaki arkadaş kesinlikle bakımının çok zor olduğundan, çok böyle hırçın, sinirli olduğundan yine de biz istiyoruz.
Hı hı. Evet. Evet, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ya parçalasın ama Pomeranian olsun.
Aynen, aynen. Ya biz gerçekten hani mesajlar da geliyor sürekli.
Evet.
Ne olur bize de bulun diye. Ya diyorum hani sahibi
Yani şöyle bir müjde, yani ne kadar onlara müjde tabii, sokağa düşmeye başladı Pomeranian'larda. Biz son iki sene içinde üç tane sokaktan perişan halde aldık.
ya o
Tedavi ettirdik, sahiplendirdik. Yani ama tabii bu da demek oluyor ki yakında onların da modası geçecek, başka bir şeye geçeceğiz.
kesinlikle hevesler bittikçe
Her şeyi çok çabuk tüketiyoruz maalesef.
kesinlikle yani bazı özellikle ilçelerimiz var. Ben işe giderken gördüğüm yerler var.
Hı hı.
Terrier dolu olan köyler var.
Terrierler, goldenlar hepsi sokak köpeği oldu.
Bayağı <laughs> on tane yirmi tane yolda giderken teriyere rastlayabiliyorum.
Evet, maalesef. Ya biz de işte onları topluyoruz sokaklardan ve bir şekilde hani tedavilerini, bakımlarını yaptırıp sahiplendirmeye çalışıyoruz.
Peki, peki anlaşmalı sağlık kurumları var mı? Yoksa belediyeye mi başvuruyorsun?
Ee, yok, belediyeyle çalışmıyoruz. Belediyenin imkanları çok sınırlı çünkü.
Kısıtlı kalıyorlar değil mi?
Yani e, doğru düzgün ameliyat yapamıyorlar. E, tahlil, tedavi, şey, test kitleri falan hiçbiri yok. Güncel ilaçlar yok, hiçbir şey yok. O yüzden özellerle çalışıyoruz ve deli gibi borç ödüyoruz sürekli.
Özel. Peki derneğin, derneğin gelirlerini nasıl karşılıyorsunuz?
Çok memnun oldum. Ee, yani bu gibi etkinlikler, bu gibi etkinliklere katılıyoruz elimizden geldiğince.
Bu merak edilen bir şey çünkü.
Burada bizim de standımız var.
Ee, onun dışında hani kendimiz etkinlik düzenliyoruz sürekli. Hani kahvaltılar, işte kermesler vesaire. Onun dışında biz insanlardan e, kullanmadıkları ikinci el eşyaları topluyoruz. Onları online olarak da satıyoruz.
Aa, çok güzel. Öyle bir uygulamanız var.
Evet, yani ikinci el kitap, kıyafet, e, süs eşyaları vesaire. Hani evde atıl duran ama başka biri için değerli olabilecek bir şey. Ee, onları satarak e, gelir elde ediyoruz o şekilde.
Yani iyi, gene üyelerimize söylemek istediğiniz en önemli sözü alalım. <laughs>
<laughs> Ya her eve bir kedi köpek sokaktan lütfen. Yani çok muhtaçlar, çok kötü durumdalar.
Devrim abiyle sizinle paylaşmak istedim.
Başlarına çok kötü şeyler geliyor.
Çok güzel bir şarkıdır.
Onlara karşı duyarlı olun.
Ve darısı bir güne.
Hipder'i takip edin. <laughs> O kadar. Teşekkür ediyorum çok.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum. Sağ olun.